Ben Melek Çetinkaya, 3 çocuk annesiyim. En büyük oğlum Harbiyeli, askeri öğrenci. Malumunuz 15 Temmuz darbe kalkışmasında 19 yaşındaki askeri öğrencileri bu darbe denen şeyin içine alet ettiler ve çocuklarımıza müebbet cezalar verdiler. Ve bunun için bir hukuk mücadelesi sürdürüyorum şu anda.
Arkadaşlar, basın açıklaması yapıyoruz. Gayet yasal.
Eylem yapmıyoruz. Eylem yapmıyoruz.
Basın açıklaması yapıyoruz. Sesimiz de çıkmıyor. Bak arkadaşlar, arkadaşlar.
19 yaşındaki askeri öğrenciler müebbet cezalar aldı.
Zafer! Direnen!
19 yaşındaki askeri öğrenciler müebbet cezalar aldı. Benim olduğum yerde hemen gözaltı yapıyorlar. 19 yaşındaki askeri öğrenciler müebbet cezalar aldı. Bundan haberiniz var mı? Darbeyi 19 yaşındaki askeri öğrenci yapmış olabilir mi? Darbeyi 19 yaşındaki askeri öğrenci yapmış olabilir mi? Mahkemler görevine dönecek. Cezaevindekiler cezaevinden çıkacak. Bu ülkeye adalet gelecek.
Çocuklarımız 3,5 yıldır cezaevindeler. Ne zaman başladı? 3 yıl sonra başladı. Neden 3 yıl bekledin diye çok soru soranlar var. Malum biz o 3 yıl içerisinde adaletin geleceğe inancı vardı bizde. Geleceğine gerçekten inandık. Devletin bu yanlıştan döneceğini düşündük. O yüzden sesimizi çıkarmadık. Ama istinaf da onaylayınca anladık ki bize bu ülkeden adalet çıkmayacak ve kendi hakkımızı kendimiz aramamız gerektiğine karar verdim. Ve ilk olarak 14 Eylül'de sokağa çıktım.
Halkımız bu ülkede adaletsiz yargılamalarla binlerce insanın hapishanelerde tutulduğunu biliyor musunuz? Mustafa Koçak 214 gündür adil yargılama talebiyle ölüm orucunda. Mustafa'yı öldürmelerine izin vermeyeceğiz. 19 yaşındaki askeri öğrenciler darbeye teşebbüsle müebbet cezalar aldılar.
Tabii ki birçok zorluklarla karşılaştım, tehditlerle karşılaştım, ölüm tehdidi aldım. Daha farklı işte bırakmazsan başına geleceklerden biz sorumlu değiliz gibi üstü kapalı tehditler aldım. Birçok insandan böyle yapma, bu şekilde adaleti bulamazsın diyen, tabii ki destekleyenler de oldu bu süreçte sağ olsunlar. Fakat ben acılı bir anneyim, evladım dört duvar arasında çürümeye terk edemem. Bu yüzden ben bu hukuk mücadelesine devam edeceğim. Çünkü biz bu tip eylemlerde hiç bulunmamış, nasıl yapıldığını bilmeyen insanlarız. Nasıl yapacağımızı bilemedik. Oğlum da bir endişe yaşadı tabii ki. Çünkü babasını da bir ara kaçırdılar. İşte babasına da eşine söyle, sussun, evinde otursun, yapmasın gibi şeyler de yapılınca oğlum biraz tedirgin oldu. Tabii ki yapmamı istemedi. Ama ilerleyen süreçte sesimizin çok fazla duyulduğundan, yurt içi olsun, yurt dışı olsun birçok destek bulduğumuzdan geldiğimiz noktada ben 4-5 ayda çok mesafe kat ettiğime inanıyorum. Oğlum da bunu gördüğünden yani şu aşamada kesinlikle en büyük desteklerimden biri de o. Devam ediyor. 3 tane kız öğrenci var, papatyalarımız cezaevinde biliyorsunuz. 3 papatyam çıkıncaya kadar, askeri öğrenciler çıkıncaya kadar, Murat ve Ragıp'ın şehitliği verilinceye kadar susmayacağımı şimdiden ilan ediyorum.
1213. gün akşam açıklaması Yüksel Caddesi'nde.
Şimdi anıtın önünde bunları tekrar edeceğiz.
Yüksel direnişinde 1213. gün.
Nazan'la birlikte eyleme çıkıyoruz. Hem KHK'ların iptal edilmesi hem askeri öğrencilere uygulanan hukuksuzlukların kaldırılması için mücadeleye devam ediyoruz.
Evet.
İşimizi geri istiyoruz.
19 yaşındaki askeri öğrencilere müebbet cezalar verildiğini duydunuz mu? Bunlardan 3 tanesi kız öğrenci. 3 tane papatyamı size yedirmeyeceğiz. 3 tane kız öğrenciyi bırakacaksınız. Murat'la Ragıp'ın şehitliğini vereceksiniz.
Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz? Kadını aldınız. Ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz? Kadını? Bırakın kadını.
Evet, polis ne zaman isterse basın açıklaması anayasal hak oluyor. Ne zaman isterse anayasal hak olmaktan çıkıyor. Evet. Evet, Melek Çetinkaya'yı yalnız götürüyorlar. Nazan da ona itiraz ediyor.
Yani tabii ki yoruluyorsunuz ama evladınızı düşündükçe yeniden bir enerji doluyorsunuz. Her ne kadar yorulsam da evlatlarımın o dört duvar arasında çürümesine müsaade etmeyeceğimden, izin vermeyeceğimden susmamam gerektiği için o yorgunluk bana hız geliyor.
Bu mücadelede beni en çok üzen şey annelerin bana destek olmaması. Yani destek olmak istediklerini ama olamadıkları, işte bir sürü bahaneler öne sürmeleri. Biz mesela 329 Hava Harp Okulu öğrencisi annesiyiz. Maalesef bu süreçte en fazla 10 tane anneden destek görüyorum. Onlar da zaman zaman ara ara görüyorum. O yüzden en çok beni yaralayan şey bu. Hatta bu annelerin arasında zaman zaman Melek Hanım'a destek olmayın, çocuklara daha çok zarar veriyor söylemleri var. Bunlar beni çok rahatsız ediyor. Bu mücadelede en çok yarayan şeylerden biri o kadın polislerin hunharca saldırıları, yani gözaltına almaları, zaman zaman kolumu bükmeleri, tırnak geçirmeleri. Yani ne bileyim, onlar da bir ana kuzusu değil mi? Ya da onlar da anne değiller mi? Evlat acısı nedir, tatmadılar mı acaba bilmiyorum. Tatmadılarsa mutlaka anne olacaklar ve bir gün beni çok iyi anlayacaklar. Türkiye'de kadın olmak çok zor bir şey demek. En zor şey kadın olmak demek. Anne olmak çok zor, öğretmen olmak çok zor, emekçi olmak çok zor, gazeteci olmak çok zor. Yani bu ülkede o anki hükümetin işine gelmeyen sözler sarf ediyorsanız, işler yapıyorsanız bu ülkede insan olmak çok zor açıkçası.
Ya arkadaş. Ben basınladım. Basınım ben. Hayır, lütfen. Tamam. Hey, bunu alamazsın. Bunu alamazsın. Hey, kırıyorsun.
Açıkçası erkek egemenliği derken aslında birçok erkek de bize destek oluyor bu konuda. Hani Melek Hanım arkanızdayız, kesinlikle yanınızda olamasak bile dualarımızdasınız, kesinlikle bu haklı mücadelenizden vazgeçmeyin diyen binlerce hukukçu var mesela, binlerce anne baba var. O yüzden erkek egemenliği olarak çok düşünmüyorum. Eşim de mesela bu konuda bana çok destek. Ama birimizin sokağa çıkması gerekiyor. Evde de bir çocuğumuz var, sorumluluklarımız var. O yüzden bu yolda hem kadınlarla ve hem erkeklerle birlikteyiz.
Hayır da ne oluyor ya? Sizinle bir ilgisi yok ya bunun. Biz kendi kendimize burada
Bana röportaj veriyor ya, bana röportaj veriyor. Ne yapıyorsunuz? Kadın bana röportaj veriyor. Ne yapıyorsunuz?
Kendi kendimize basın açıklaması yapıyoruz. Size ne oluyor? Video çekiyoruz ya. Neyi yasaklıyorsunuz?
Yani diğer bütün annelere, haksızlığa uğramış bütün insanlara gerçekten evinde oturmamalarını, haklarını aramalarını tavsiye ediyorum tabii ki. Eğer insan masumsa ve haklarını ilgili yerlerden bulamıyorsa maalesef insan sokağa çıkmak zorunda kalıyor ve bu hak mücadelesini hep birlikte sürdürelim diyorum.